Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer güzel haberleri paylaşacağız diyerek duyurdu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer kapanma, artık biliyorsunuz ki sınıflar kapanmıyor. Bununla alakalı önemli açıklamada bulundu. Yaptığı açıklamada uzaktan eğitimle ilgili hangi güçlü performu sunarsanız sunun okulun yerini hiçbiri tutamaz. Çünkü okul aynı zamanda öğrencilerimizin sosyalleştiği bir yerdir. Psikososyal gelişimlerini sağladıkları bir yerdir. Ortak çalışma yaptıkları ve akran eğitimlerini yaptıkları yerlerdir. Dolayısıyla bu süreçte kararlı bir şekilde adım adım atmaktan ve e, bundan dolayı da büyük mutluluk duyuyorum. Dün itibariyle sistemde bir değişiklik oldu. İki vaka olması durumda artık sınıfların on gün kapalı kalması ile ilgili uygulama yürürlülükten kaldırıldı. Artık okullarımızda kapanan sınıf diye bir şey olmayacak. Sadece vakası olan öğrenci veya öğretmen kendisini izole edecek. Daha sonra P C R testi yaptırarak ya da belli bir süre sonra yüz yüze eğitime katılabilecek diye konuştu Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Öğretmen ataması ile alakalı da önemli açıklamada bulundu. Ee, Bakan Mahmut Özer, öğretmen ataması yapacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çok fazla gençlerimizi bekletmeden güzel haberleri paylaşacağız. Şu an çok detaya girmiyorum ama atama olmayacak gibi bir durum şu anda söz konusu değil dedi. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamada L G S'de değişiklik olacak mı? Buna da Bakan Özer bu sınavda herhangi bir değişikliğin olmayacağını ve öğrencilerin bu konuda rahat olması gerektiğini de söyledi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.